Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün dört Eylül iki bin yirmi iki Pazar, İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. E, düne gelecek olursak e, aslında ekstra bir Soydere sentetik performansı olunca e, beşte kaldı. Yapacak bir şey yok. Diğer koşularda bir sıkıntı yoktu. Başarılı sayılabilir. Ve İstanbul'da festivalin ikinci günü iki tane yabancı at var sadece. Ee, Macaristan'dan gelen iki tane at var. Ee, onların da pek şansı olduğunu düşünmüyorum. Yani bizim yarışçılarımızın gerisinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden onlara şans vermeyeceğim. Diğer yani yine yerli bir program paylaşır gibi devam edeceğim. Ee, beşinci koşuyla birlikte saat on beş otuzda Altılı Ganyan başlayacak. Güney Amerika Safkan İngiliz Atı Organizasyonu koşusu. bin dört yüz metre çim pistte on altı handikap bir mücadele olacak. Ee, bu koşuda ben ilk şansı üç numaralı Peligrosa'ya vereceğim. Açıkçası denk ve zor bir koşu. Ee, Peligrosa grubun en formda isimlerinden biri. Sürekli üçüncü olan bir isim. E, kilosu da rakiplerine göre biraz dezavantajlı ama ben rakiplere uygun görüyorum. üç numaralı Peligrosa'ya bu koşuda ilk şansı vereceğim. İlk ciddi rakip sekiz numaralı Bodacious son koşusunu kazandı. Daha da hafifleyen bir kilosu var. E, Gökhan Yıldız'la ikinci sıradan şans olacaktır. Bu tarz mesafelerde e, artık etkili koşmaya başlayabilir. Biraz geri planda kalmış. Fazla ihmale gelmez. altı numaralı Ultra Shooter e, son koşusunda favorimdi ve sürpriz bir şekilde kazanmıştı. Bu koşuda da şanslı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Formu yerinde. Son koşusundaki birinciliğinden sonra Görkem Özçelik'le bu koşuda da yine şanslı olacaktır. yedi numaralı Kral Çıplak son performansı yeterli bu koşu için. Rakiplerine göre kilo avantajı var. Yine biraz mesafe olsa daha şansı artacaktı ama yine de formuyla bu uygun rakipler arasında boş kilosuyla değerlendirilebilir. beş numaralı Kopta son dönem performansı iyi. Sürekli olarak ilk üçte, ilk dörtte mücadelelerini sürdürüyor. Çim pistte etkili koşuyor. Ve rakipler de uygun, dediğim gibi denk bir grup. O yüzden de beş numaralı Kopta da bu koşuda şanslı olacaktır. Son olarak dört numaralı Anadolu Efes'i, kapalı kutu isimlerden bir tanesi. İdmanda fena gözükmüyordu ama uzun bir çalışma olmadığı için çok net bir şey söylemiyorum. İlk yarışını güzel kazanmıştı. Ee, orijin olarak da iyi. Annesi içi çok başarılı bir kısrak. Ee, bir kez görmek lazım. Bu koşuda bir değerlendirmek lazım. Sonrasına bakacağız. Bu koşusuna göre önümüzdeki e, süreçteki durumunu e, yorumlarız tekrardan. üç, sekiz, altı, yedi, beş, dört bu koşudaki sıralama. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında kısa vade dokuz üç yaşlı İngilizler Horse Racing Ireland koşusunda koşacaklar. bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Ben iki isim arasında geçmesini bekliyorum. Rakiplerinden bir tık üstün olduğunu düşünüyorum. İlk şans üç, iki numaralı Bright Hope Ahmet Çelik idaresinde son koşusunda gerçekten etkili bir şekilde kazandı ki bu tarz mesafelerde hep etkili koşuyor. E, rakiplerinin bir tık önünde olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ankara'dan geliyor olması da çok büyük avantajı. Ankara'dan gelen isimler çok başarılı koşuyor. Ahmet Çelik'le ilk şansı hak ediyor. Ben tek rakibi altı numara Time to Shine olur diye düşünüyorum. Son iki koşusundaki performansları bir tık e, kendi kalitesinin altında kaldığını düşünüyorum. Belli ki bir sıkıntısı olabilir. Ama altı numara Time to Shine gününde ise, gününde ise çok etkili koşacaktır. Bir idman görüntüsü yok. kırk altı günlük bir ara var. Sorunları düzeldiyse bu koşuda çok şanslı olacaktır. E, yer olanlar Age of Fire ve Hardmet ekürleri ekleyebilirler. Yani kapata, kapatmaya kadar götürebilirsiniz ama ben iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. iki altı benim bu koşudaki sıralamam olacak. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı Grup iki Uluslararası Boğaziçi koşusu. E, tek yabancı safkan Maxim gibi gözüküyor. E, ben bu koşuda Türk isimlere şans vereceğim. dört at arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı da dokuz numaralı Maximus Boy'a vereceğim. Son iki performansı muazzam. Yani gerek Bursa'da kazandığı yarış, İstanbul'da kazandığı yarış sonlarda o kadar rahatladı ki ve tam bir uzun mesafe attı. Çok formda, inanılmaz formda. E, bu denli formda bir isim. Çok dereceli ve çok başarılı yarışlar kazandı. Ben ilk şansı dokuz numaralı Maximus Boy'a vereceğim. İlk ciddi rakibi bir numaralı Burgaz tabii ki e, <clears throat> Gazi şampiyonu bir isim. Son koşusunda gerçekten eski günlerine döneceğinin bir sinyalini verdi ve gayet başarılı bir şekilde kazandı. Ayağına çok çabuk bir isim. E, çok, jokeyine çok iyi yanıt veren bir isim. Çok da kaliteli. Bir numaralı Burgaz Maximus Boy'un en ciddi rakibi olacaktır. iki numaralı Long Runner eski günlerini arıyor. E, son koşuda da beşinci kaldı. Uzayan mesafe lehine olabilir artık. Çünkü biraz daha sanki çabukluğunu kaybetmiş gibi gözüküyor. Yaşının ilerlemesinden dolayı olabilir. O yüzden uzun mesafede de bir görmek lazım. Hani ilerleyen süreç için nasıl bir performansa ulaşacağı konusunda. Gökhan Kocakaya ile bir kez daha iki numaralı Long Runner'a bir şans vereceğim. Son olarak da yedi numaralı Zafer Ateşi. Bu rakiplerinin sürekli dibinde gelen bir isim. İlerleyen yaşına rağmen uzun mesafelerde çok etkili koşuyor. Özellikle iki bin iki yüz iki bin dört yüzlerde sonlarda çok güçlü gelebiliyor. Koşunun gidişatı lehine olması halinde iki yedi numaralı Zafer Ateşi de sürprizi yapabilir. O yüzden dokuz bir iki yedi sıralamasını bu koşuda değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı Grup üç Uluslararası Malazgirt koşusu bin altı yüz metre çim pistte Arap atları arasında geçecek. Benim gün, benim gün için bankom bir numaralı Demir Perde olacak. Son koşusunda kazandı. Oldukça formda, idman görüntüsü de son derece iyiydi. Rakipleri uygun görüyorum. Yani bir, tam bir Malazgirt koşusu. Eski Malazgirt'te kimler koşardı? Yani bir numaralı Demir Perde bu rakiplerini ben geçer diye düşünüyorum. Tek yazmak istemeyenler olabilir. Tuncer, Yeltay gibi isimleri değerlendirebilirler ama ben Demir Perde'nin kalite olarak bu rakiplerinden üstün olduğunu düşünüyorum ve yani geçmesini bekliyorum açıkçası. Ve bir numara Demir Perde banko olarak değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında Uluslararası Topkapı koşusu bin altı yüz metre çim pistte yapılacak. Bu koşuda da altı safkana şans vereceğim. Biraz denk bir, zor bir yarış gibi gözüküyor. Hızlı geçecek bir yarış gibi gözüküyor. İlk şansı sekiz numaralı Ican Final'a vereceğim. Çok formda, Yani bir kez koşmasına rağmen aradan sonra gerçekten çok iyi bir şekilde döndü. Ayhan Kurşun'la yine ben koşunun en şanslı atı olacağını düşünüyorum. Çok ciddi rakipleri var ama Region Final arasından bu kadar iyi döndüğüne göre yarışta çok daha iyi koşacaktır diye düşünüyorum ki ondan önceki performansları da sürekli birinci sadece bir kez geçirmiş bir isim. Ayhan Kurşun'la da çok iyi bir uyuma sahip. Agent Final ilk şansı hak ediyor. yedi numaralı Yamanlar Bey'i son koşusunda Burgaz, Long Runner gibi e, şu anda en iyi atları geçti diyebiliriz. Son anda gelip gelmiş gelip geçmesine rağmen bu koşuda da şanslı olacak. Tabi mesafenin biraz daha sanki böyle bir bin dokuz yüz iki bin olsa bana Yamanlar Bey için daha iyi gibi gözüküyor ama bin altı yüzde de etkili performansı olan bir isim. yedi numaralı Yamanlar Bey Region Final'ın en ciddi rakibi olur. dokuz numaralı Bold Sea Rovers son koşusundaki performansından dolayı bu koşuda da çok etkili bir performans ortaya koyabilir. Aslında o da böyle sanki bin sekiz yüz bin dokuz yüzde daha iyi koşacak gibi ama bin altı yüzde de etkili performans ortaya koyabilir. dokuz numaralı Bold Sea Rover fazla ihmal edilmemesi gereken bir isim, rakiplerinin en ufak hatasını değerlendirebilir. iki numaralı Egregious Rock bu tarz bin dört yüz bin altı yüzlerde çok etkili bir isim. Çok seri, çok etkili sprint atabilen bir isim ve Ahmet Çelik'le bu koşuda da şanslı olarak değerlendirebiliriz. Daha sonra bu rakip, bu dört isimli küçük kuponlarda belki geçebilirsiniz. Ama altı numaralı Vernaz da var. Halis Karataş'la çok iyi bir uyum yakaladılar. Son performansları sürekli olarak başarılı. Kötü koştuğu bir yarış yok diyebileceğimiz kadar var. Ve son olarak da dört numaralı Peekaboo inanılmaz bir seviye atladı. Son performansları çok iyiydi. Son koşuda bir üçüncü kaldı ama çok sert rakiplerle koştu. Ve de tabii işte Peekaboo'yu da fazla ihmale gelmez. sekiz, yedi, dokuz, iki, altı, dört bu koşudaki sıralama. Son koşuya geldiğimizde şartlı bir İstanbul koşusu. iki yaşlı İngilizler mücadele edecek bin üç yüz çim pistte. E, bana göre çok ön plana çıkan bir tay yok burada. E, son derece denk. üç isim öncelikle önereceğim. Sonrasında hepsi diyeceğim şablon olarak. İlk şansı beş numaralı Tale of the West'e vereceğim. Hem idman görüntüsü hem idmandaki yapmış olduğu dereceli performans. Orijin olarak da baktığımızda Victory Gallop, Serap Gelin gayet iyi bir orijine sahip. Üzerinde de Ahmet Çelik var. İlk şansı beş numaralı Tale of the West'e veriyorum. İlk ciddi rakip sekiz numaralı Rosa Di Papa. Yanlış hatırlamıyorsam Bright Fire'la çalışmıştı ve çok dereceli bir çalışması var. Yani videonun sonlarında yakalamışlar. Aslında biraz daha öncesini yakalasalar belki favori bile önerebilirdim. Orijin olarak çok iyi. Üzerinde de Vedat Abiş var ikinci sırada. Ve iki numaralı King Runner. E, idmanları son derece dereceli bir idman görüntüsünü göremedik ama derecelerine bakılırsa iyi gözüküyor formda ve kaliteli gözüküyor. iki numaralı King Runner'da öncelikli değerlendireceğim üç isimden e, sonuncusu. Geri kalan hepsi diyorum. Yani onları da tek tek işaretlemeyeyim. beş sekiz iki çizgi hepsi şeklinde bu koşuda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde İstanbul tahminimi tamamlamış oluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. E, programda bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.